Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane video karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi on altı bin oldum. on altı bin sekiz yüz oldum. Ve arkadaşlar bana bakın Surge çıktı abi. Montaj Stars beni koy ne olur, Montaj Stars ne olur. Bayağı bir gün geçti ama Surge çıktı. Şimdi de büyük kutu açacağız. Şuradan on elmasımı alıp otuz tane ile açıp şöyle açtım. Arkadaşlar bastım kutuya. Bastım yemin ediyorum. Ne çıkacağını ben bilmiyorum. Şu anda altı yazan ekranı kapattım abi. Bence hiçbir şey çıkmayacak. Bastım. altı yazdı. beş. Carla on. Ay sekiz. Surge'e yirmi bir. Rosa'ya yirmi üç. El Primo'ya otuz. Rico'ya otuz iki. Basıyorum. Bastım. Ah be ya. Abi ya. Penny'nin ikisi çıktı. Çok kötü bir şey ya. Of. Ne yapacağım ya? Canım sıkıldı. Oğlum ya. Of.
Maskem çantamdaydı. Pardon, daha yeni çıktım apartmandan.
Of of. Neden bana Surge çık? Ay Leon falan çıkmadı ki ya. O kadar da oranım yüksek. dokuz tane oldu şimdi. Bakıyorum arkadaşlar. Çok kötü bir aksesuar bu yani arkadaşlar. Ne olur ben bilmiyorum. Şimdi bakıyorum şuradan oranıma ne kadar yükselmiş. dokuz yüz dört ayla yani bir fark olmadı. Şuradan da şuna bakalım. Size birazcık search yapmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Çok yani nasıl olduğunu bilmiyorum ama bir bakalım değil mi? Bir search'le oynayalım arkadaşlar. Hadi search'le oynayalım. Ne olacağını ben de hiç bilmiyorum. Güzel bir şey olur. Umarım artı onu da alırım. altı yazdı. Sevinmiştim. Karakter çıkacak zannettim ama olsun. Çıkmadı. Bir şey olmaz. Yine Surge çıktı bana, o da yetiyor arkadaşlar. Şu sesi de kısayım azıcık. Şöyle atayım. Yok olmadı. Nita. Gel buraya Nita. Bu arada arkadaşlar ben bayağı bir değiştim. Neredeyse iki ay oldu atmayalı video. Çok üzgünüm. Hatta iki ay oldu büyük ihtimal. Çok çok üzgünüm. üç tane hazır videom vardı. Ta tablet bir yer almadı. Atıldı. Silindi yani. Ama bu videomu direkt atıp sileceğim arkadaşlar tabletimden. Böyle inşallah devam edeceğiz. Artık bir otuz abone olalım ne olur arkadaşlar. yirmide kaldım, on dokuza düşüyorum, sonra geri yirmi alıyorum. Bu arada artı yedimizi de aldık. Çok güzel oldu. Şurada üç tane var. Şunu da alalım. Altta da iki tane var. Çok güzel. Altta da var. Çok müthiş. Abi iki tane var altta. üç tane var altta. Oha.
Arkadaşlar çok zor. Zorlaştı. Oyun zorlaştı. Oo, öleceğim zannettim arkadaşlar bir anda. Şöyle Mega'dan altı yazmıştı. Montaj Stars ne olur beni koy, bu arada Surge çıktı. Surge! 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 Ne olur koy beni. Ne olur, ne olur. Ses kısın. Lan Surge çıktı. Surge! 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 Search! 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 Baba sessiz ol. Search! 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 Neyse arkadaşlar artı dokuzumuzu aldık. Çok müthiş. Abi search ya, search. Search. Dur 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 dur. Search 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 search. Search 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 search. Search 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 search. Hmm, search. Search search search. Search. Ne olur koy beni Montaj Stars. Search. Ve Penny'nin hmm, bakayım. İkinci aksesuarı. Penny'nin de ikinci aksesuarı, koy beni, koy beni. <laughs> Ha, çok seviniyorum. Neyse bir maç daha atalım. <laughs> Arkadaşlar biraz beni üzdü. Yani karakter çıksaydı daha çok sevinirdim ama nasip de varmış yani, ne yapalım. Arkadaşlar e, bir dahaki mega kutuda açacağım. Da elli de zaten var. Şu anda elliye gelmek için çok yakınım. kırk altıya geliyorum. E, elliden elliyi de video atacağım büyük ihtimal arkadaşlar. Atmazsam ne olacağını ben de bilmiyorum. Bu arada Y B C abi, yani Yunus abi, adını yaptım diye bana kızma, sadece senin şansını yapmak için yapmıştım. O yüzden ne olur kızma. Ve Uğur'un geldi gerçekten de abi. Bıdı bıdı bıdı. Bıdı. Bu öl. Çok güzel oynuyorum. Hayır öleceğim öleceğim öleceğim. Bir var.
Olarak devam ediyor. Sayıları gün geçtikçe artıyor. Özellikle Sarıyer
Pum. Pum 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 pum. O zaman benim arkadaşım da gelmiş. Arkadaşlar ya ben arkadaşım zannettim. Orada search çıktı ya. Tabii ki de üç dört gün geçti. Bu arada arkadaşlar mini futbol diye bir oyun indirdim. Onu da birazdan sizinle videosunu çekerim herhalde.
Ya keşke gönül isterdi. Ne çıksın biliyor musunuz arkadaşlar? Spike. Spike çok istiyorum ya. Spike. Spike delisiyim. Spike. Spike çıksın ne olur ya.
Sivrisineğe göre çok daha fazla zarar
Bu arada artı yediyi de aldık yani.
Farklı ve duvara yapışıyor böyle o şekilde.
Arkadaşlar bu yani Surge bana çıktığında çok sevindim. Bir de sabah saat çok erkendi yani. Surge çıktı altı yazıp mega kutudan çok sevindim. Bu benim hoşuma gitti. Meddi değil yani. Ee, ne güzel oldu. Bu arada arkadaşlar canlı yayın çekmeyi bilmiyorum. Çok üzgünüm. Elimden geldiğince can sizi eğlendirmeyi deniyorum on dakika videolarla. Yani siz de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir like, bir abone beni ne kadar mutlu eder biliyor musunuz arkadaşlar yani. Mega kutudan bir şey çıkmadı, bari siz bana ödül verin yani.
Kuruşuna dokunmayı aklının ucundan bile geçirmedi. Parayı sahibine teslim.
Arkadaşlar ultisini atmasın o. Ulti atarsa ölürüm ben büyük ihtimal. Evet, benim de artık şeyim bitti zaten. Ben artık korumasız biri oldum. Yani şu Surge'dan kaçsam mı? Tamam, kaçmama gerek yok. Ama ikisinden kaçarım. Hayır hayır. Sahip sahip. Tamam. Bizimkisi şu anlık iyi bir durumda. Desem yalan olur. Adam şimdi ulti atacak, o da ölecek. Aa. Oha. Ah be ya, eksi yedim. Arkadaşlar bakın. Gönül isterdi Spike ama olsun, Surge da daha iyi. Daha iyi. Omega'dan da bir e, Spike çıksaydı çok sevinirim. Bir dahaki Mega kutu açılış. Bunda büyük ihtimalle bir karakter verir değil mi yani? Bir karakter. Büyük kutu açacağım bu sefer arkadaşlar büyük ihtimal. İki kademe sonra çünkü büyük kutu var. Büyük kutuyu açtığımda ne dersiniz? Yani büyük kutu açtığımda herhalde bir şey vermez. Çünkü büyük kutu bu aralar uğursuzdur arkadaşlar. Ben de mega kutular bu aralar çok uğurlu. Bu arada arkadaşlar direkt tek günde ben bunu on altı rütbe yaptım. Yani zamanım mı yetmedi arkadaşlar? on yedi yapacaktım yoksa bunu. Birkaç kupa kalmıştı yani. Kolaydı on yedi yapmak. İlk beşten sonra birazcık zorluk çektim tek hesaplaşmada. Çifte girdim. Birazcık zorluk daha çekerek kendimi böyle geliştirdim. Şimdi dört seviye olsaydı iyiydi ama dört seviye yapamadım. Ee, sıkıştık galiba. Artı yedimi alayım da e, rahat olacağım yani. Artı yedi alacağımı düşünmüyorum. Abi adamlar zor diyor beni.
Adamlar fazla zorluyor. Burada biri var mı? Arkadaşlar üzgün, yani iki aydır video gelmiyordu. Çok çok üzgünüm yani, bunun bedelini nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Ama yani nasıl diyeyim size, çok üzgünüm ya. Video getiremediğim için çok çok. Ya ben öldüm mü? Ölmedim. Tik tak. Arkadaşlar size de söylüyorum, mini futbol oynayayım mı? Yani çok güzel bir oyun. Mehmet Bak biliyorsunuzdur, tanıyorsunuzdur, arkadaşım Cicim Balım. <laughs> Onu çok seviyorum. Tabii ki de sizi de seviyorum. Hayır. İkinci oluyorduk. Olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. Bir dahaki mega kutu veya büyük kutu açılışında bye istiyorum ve geçiyorum. Bay bay.